Akşam görüşecek miyiz?
Olur.
O zaman haberleşiriz.
Tamam. Ben gelip seni evden alırım. İki ayrı arabayla dolaşmayalım.
Tamam.
Dünden beri bir şey yemedi anne.
Ne yapsak bilmem ki.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl, toparladı mı biraz?
Hiçbir şey yemiyor abi.
Merak etme, düzelir.
Nasıl, rahat mıydı odan? İyi uyuyabildin mi?
Çok güzel bir oda anne. İçin rahat etsin diye götüreceğim bir gün seni.
Ha.
Sizinle konuşmak istediğim bir şey var. Bütün gece düşündüm durdum. Sonunda bir karar verdim. Bugün Cemil'i alıp eve dönüyorum.
Fahriye, zaten zor kurtuldun oradan.
Gördüğün gibi daha kurtulamamışım anne. Bu bizim meselemiz. Tamamen çözmeden yeni bir hayata başlayamam. Cemil tamamen iyileşene kadar onunla kalacağım.
Ya sana yine bir şey yaparsa?
Böyle bir kadına kimse bir şey yapamaz anacığım.
Hmm.
Gelebilir miyim?
Gel.
Merak ettim. Akşam gelmedin mi, bana mı öyle geldi?
Hayır, gelmedim. Hayatımın en güzel gecesiydi desem yalan olmaz. Elif, ben galiba aşık oldum. Galibası falan yok. Ben sırılsıklam aşık oldum. İnanılmaz biri. Ben öyle birini hiç tanımadım. Duygularını belli etmek istemiyor. Ama o kadar şefkatli ki. Bunu gizleyemiyor mesela. Neden bu kadar kapalı acaba? Elif, biliyor musun? Ben bugüne kadar kimseye aşık olmadım. Bu duyguyu hiç bilmiyordum. Ben meğer bugüne kadar hiç yaşamamışım. Benim Murat'la konuşmam lazım. Hemen.
Güle güle.
Anneciğim. Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
İki tane boka.
Tabii efendim.
Kusura bakma. Dün gece telefonumu açamadım.
Münasebetsiz bir zamanda aradığım kesin.
Sabah da arabamda kartını buldum.
Sabaha kadar oradaydın öyleyse. Nasıl oldu bu? Hayret.
Hayret. Doğru. Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Bu çok zor.
Bir kere de söyle. Bitsin.
Murat. Ben aşık oldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.